Evet sevgili seyirciler, şimdi e, koronavirüsle mücadelede bu genel kısıtlamalar tabloya olumlu yansıyacak ama nasıl yansıyacak veya ne zaman etki edecek veya etti mi? Biraz bunu açalım. Yani e, bundan sonraki sürece ilişkin yeni tedbirler gerekiyor mu? Kıymetli bir isim, siz de yakından tanıyorsunuz. Bu süreçte bir nefer gibi hem hastanede hastalarının başında hem de medyada insanları bilgilendiren bir isim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın hocamızın kapısını bir kez daha çalacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Eve de beklerim inşallah.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Ya sizi rahatsız ediyoruz sıklıkla ama hocam şu süreçte ihtiyacımız var.
Estağfurullah.
Şimdi sokağa çıkma genel kısıtlaması başladı. Rakamlara önce ne zaman etki eder? Başladı mı etki etmeye? Yüzdelik dilimlere siz tabii daha çok bakıyorsunuz ama nedir hocam tablo?
Şimdi eğer on gün önceki kısıtlama bir de geçen haftaki kısıtlama olmasaydı, oradan önceki yükseliş hızına baksaydık bugünlerde kırk binleri aşıyor olması lazımdı. Çünkü daha fazla kış enfeksiyonların, daha kapalılığın, daha virüs bulaşma olasılığının artacağı bir zaman dilimine doğru girmiştik. Ama o kısıtlamaların önemli bir oranda etkisi oldu ki hala otuz bin, otuz iki binlerde devam ediyor. Asıl geçtiğimiz haftaki ve hafta içindeki yoğun kısıtlamanın etkisini de tahmin ediyorum salı çarşamba gününden itibaren otuz binlerin altındaki rakamı görmeye başlayacağız. Ve o da bir hızla aşağıya doğru ineceğini bekliyoruz.
Evet. Peki hocam şunu merak ediyoruz. Şimdi e, iller bazında da siz yakından takip ediyorsunuz. Acaba iller bazında kritik durumda olan var mı? Veya bizim için önümüzdeki bir, bir haftalık süreçte kritik nokta neresidir? Nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, şimdi Türkiye'yi tek bir ekrandan ve tek yorumla yapınca Türkiye'deki seksen üç milyon aynı yorumu almaması gerekiyor. Her il ölçeğinde herkes kendi il üzerinden e, bu mücadeleye katkı vermesi lazım. Beklenildiği gibi Bursa, Kocaeli, İstanbul, Ankara, İzmir ki yaklaşık otuz milyon, bunlardaki düşüş var. Bunlarda aşağı yukarı yüzde otuza yakın bir düşüş başladı ve devam ediyor. Eğer bu yüzde otuz olmamış olsaydı işte bugün kırk binler üzerinde bir rakam görürdük. Bu metropol kentlerinin düşüşünün yanında ama e, rakamı otuz binlerde tutmaya neden olan Hatay, e, Mersin, Adana, Samsun, Ordu gibi orta ölçekli büyük şehirlerdeki yükseliş olduğunu biliyoruz. O nedenle böyle otuz binlerde ama tahmin ediyorum önümüzdeki hafta bu orta ölçekli büyük şehirlerde de bir düşüş başlayacak. Yani otuz milyonu içeren metropollere eşlik edecekler. Ama bunları böyle söylerken o şehirlerin dışında nüfusu dört yüz bin ila yedi yüz elli bin arasında olup büyük şehir olmayan yüksek nüfuslu iller de e, dikkat etmeleri lazım. Çünkü oralarda daha hala hazırda virüs geçirmeyen insan sayısı oldukça fazla. Doğal olarak da salgın orada kurallara uymazsak devam edecek. Yani Türkiye toplumu şuna bakacak. E, evet sayılar düşüyor olabilir ama bunun nedeni e, yüksek sayıda olan kentlerde düşüyor olacak. Bu kendi illerinde kurallardan hızlı bir şekilde vazgeçmelerinin nedeni olmamalı. Yani rakamlar iyi şeyler gösterecektir ama bu iyi şeylerde biz kurallara uyduğumuz için iyi oluyor. Gevşetirsek önümüzde daha sert bir kış olur. Aşının etkisinin olacağı ocağın üçüncü haftalarına kadar olan bir zaman diliminde hiçbir sonucu çok iyi, çok başardık, artık bu işi bitirdik gibi bakmayıp bugünkü tedbirlerimizle aynen devam etmemiz gerekiyor.
Madem aşıyı açtınız hocam, tekrar tekrar e, sorular geliyor. Bu anlamda yeniden size yönlendireceğim. E, aşı çalışması tam olarak Türkiye'de ne zaman başlar? Şimdi dünyada bazı noktalarda devam ediyor e, ve e, başladıktan sonraki e, süreç nasıl işleyecek, nasıl işlemeli ve o süreç bize ne zaman olumlu yansır?
Şimdi Cengizhan Bey, toplumumuz şunu bilsin. Dünyanın hangi ülkesi hangi normlardan onay alırsa alsın, Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi sağlık otoritelerinin yönettiği birimler vardır. İlaç Eczacılık Kurumu ve Halk Sağlığı Merkez Laboratuvarları. Bunlar Türkiye'ye hangi ilaç ve aşı gelirse gelsin iki haftaya zaman alan, iki hafta tutan e, topluma etkinliği, zararı, yan etkileri ve tehlikeli bir şey olup olmadığını test etmek zorundadır. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Öyle olunca bugünlerde gelmesini beklenen, belki de bugünlerde gelmiş olan o kargodaki aşılar Türkiye Cumhuriyeti'nin laboratuvarlarında iki hafta süren, bunun içinde hayvan çalışmaları da vardır, İnsanına zararlı olmadığının ispat edildiği bir süreç vardır. Ha bu süreç bizim ne işimize yarayacak? Bu on dört gün laboratuvarlarda bu testler yapılırken aşı bütün sahaya dağıtılmış olacak. Yani Gümüşhane'nin e, Torul ilçesinden Hakkari'nin Uludere ilçesine kadar aşılar dağıtılacak.
Yani boş durulmayacak hocam. Bir yanda bilimsel inceleme yapılırken diğer yanda da anında talimat gelirse bir sürecin başlayabilmesi için bir çalışma olacak herhalde.
Elbette, elbette. Aynen öyle. Tüm sağlık ordusunun ulaşılabilen tüm alanlarda buzdolabı olabilen dört derecede bu aşıların saklanabileceği yerlere özel tırlarla, nakliyelerle ve dünyanın örnek gösterdiği bir aşı takip sistemiyle bunlar dağıtılacak. Türkiye'nin tüm e, alanlarına dağıtılacak. on üç on dört günlük testlerin sonucunda evet olumludur, Bu Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk milletine uygulanabilir bir aşıdır kararı verildiğinde hemen anında tüm sağlık ordusu e, tahmin ediyorum yirmi beş ile otuz arasındaki bir zaman dilimi içinde e, Sağlık Bilim Kurulu'nun, Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği risk gruplarına uygulanmaya başlanacak Allah'ın izniyle.
Evet, şimdi hocam şunu çok iyi bildiğimiz için bir kez daha size sormak istiyorum. Çünkü siz sadece Türkiye değil dünyadaki e, yaşananları da çok yakından takip ediyorsunuz. Bu aşı sürecinde olur olmaz her türlü soruyu size sorduk ama yine sormakla mükellefim. E, Çin'den gelen Sinovac aşısının sonuçları noktasında var mı yeni bilgiler, yeni açıklanan rakamlar veya yan etkiler e, sizin edindiğiniz?
Şimdi geçtiğimiz günlerde Endonezya'nın sonuçları açıklandı. Beklediğimiz gibi endüstrinin, yani o ilaç endüstrisinin de iddia ettiği gibi yüzde doksan yedilerde koruyor. Biraz önceki cümlelerimde bir şeyi eksik söylemiş olabilirim. Bu süre içerisinde, yani aşı gelip evet artık uygulayabilirsiniz diyeceğimiz on beş günlük süre içerisinde zaten Türkiye'deki de son faz çalışma sonuçları görülüp orada da etkinliğine bakılacak ve orada da e, inşallah yüzde doksanların üzerinde Türkiye verileri de çıkmış olacak. Oradan sonra zaten Türk milletine bu aşı uygulanabilir denilecek. Mesela on beş günlük bir süre içerisinde aşıların bozulmuş olduğunu, içeride, içinde mikrop olabileceğini, yapılmasının doğru olmadığı gibi bir olumsuzluğun yanında faz üç çalışmaları yapılıp yeterli savunma hücreleri oluşturmadığı Türk insanında denirse o zaman da uygulanmayacak. Yani millet sağdan soldan konunun uzmanı olan insan, olmayan insanlardan değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin Sağlık Otoritesi'nin kendisini düşündüğü gibi milletini düşünerek elde etmiş olduğu verileri açıkladığı zaman, bunlar açıklanmadan olmayacak, açıkladığı zaman güvenle yaptırabileceğimiz bir tabloyla karşı karşıya kalacağız.
Peki biraz dünyadan, yani Endonezya'da uygulanıyor, Çin'de uygulandı, zannedersem Brezilya'da uygulanıyordu hocam. Var mı böyle bir yan etki veya tesir veya aşı sebebiyle hayatını kaybeden?
Çin aşısında zaten ölü virüs aşısı olduğu için böyle orta ve uzun vadeli büyük yan etkiler hiçbir zaman beklemedik. Söz konusu da değil diye biliyoruz. Çünkü bu tip aşıyla beraber elli yüz yıldır bir tecrübesi var. Türklerin de tecrübesi var, dünyanın da tecrübesi var. Ee, şu ana kadar e, aşının uygulanmasını engelleyecek bir yan etki yok. Biraz belki de hani toplumun kafasını karıştırmak adına Brezilya'dan bir ölüm bahsedilir. Ama o ölüm sonra açıldı, bakıldı. Bakıldı ki ilaç, damar içi ulaç, ilaç kullanıcısı, uyuşturucu kullanıcısı ve yüksek doz uyuşturucuya bağlı bir ölüm.
Evet.
Onun dışında e, bir, bir de şu bilgiyi de vereyim.
Türkiye'de de yaklaşık üç bin üzerinde insanlarda, bunlardan birisi de benim, çalışma grubuna alındı ve aşı yapıldı. üç bin üzerindeki insanın hiçbirisinde kayda değer aşının yapılmasını engelleyen bir yan etki söz konusu değil.
Hocam sizi bu süreçte yakından tanıdık. Muhafazakar kimliğiniz, milliyetçi kimliğinizi biliyoruz ama bilimsel anlamda siz bütün ilme açık olduğunuzu da ifade etmiştiniz. Ama gelen sorulardan birisi de acaba Türk aşısı ne aşamada? Yani siz e, Türk aşısı, Çin aşısı, Endonezya aşısı fark etmez. Hangisi verimlisi? E, ben bunu kullanırım demiştiniz ama e, vatandaş merak ediyor. Türkiye'de uygulanan aşı çalışmasında son durum ne? Ne zaman e, uygulamaya geçer o aşı?
Türkiye'deki çalışmalarda on beş on altı aşı çalışması var. Hepsi çok iyi gidiyor. Tabii önde giden insan çalışmalarının birinci fazını tamamlayan bir Kayseri grubunun Profesör Aykut kardeşimizin çalıştığı bir çalışma var. Bu çalışmalar böyle her fazı bir buçuk ay, iki aylık bir süre alır. Şu anda insanlarda etkinliğini ölçen faz iki çalışması sürdürülüyor. Sonra on binlerce faz üç çalışması yapılacak. Oldukça da fazla gönüllü var. Hepimizi mutlu edecek sonuca Nisan ayında ulaşacağımızı düşünüyoruz. Bu açıdan da Çin'den almış olduğumuz elli milyon doz aşısını Ocak ve Şubat ayındaki süre içinde yaparken Nisan ayında Allah'ın izniyle Türk aşısı da uygulamaya gireceğini umuyoruz. Büyük bir aksilik olmazsa böyle bir sonuç olacak. Sonra da inşallah hem kendi ülkemize yetecek kadar aşı yapacağız, hem de dünyada şu an bizim beklediğimiz gibi Türkiye'den ve Türklerden aşı bekleyen ülkelere de daha önceki pandemi sürecinde yüz seksen ülkeye yardım eden Türkiye Cumhuriyeti Devleti o ülkelere de aşı konusunda da tahmin ediyorum yaz ve yazdan sonraki dönemde yardımcı olacaktır.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Tabii bağlantımızın başında bizi çaya davet ettiniz. İnşallah şu pandemi süreci geçer.
İnşallah.
Yani siz söylüyorsunuz bundan sonra o maske hayatımızın içinde olacak. Belki tekstil üretenler, takım elbise üretenler artık ona uygun maskeler de üretmeli ve bundan sonra da biz bunu mendil gibi yanımızda taşıyacağız her ihtimal dahilinde. Ama tekrar teşekkür ediyoruz. Kapınızı ne zaman çalsak bizim kırmıyorsunuz, vatandaşımızı bilgilendiriyorsunuz. İnşallah hayırlı sonuçlar elde ederiz. Kısa zamanda biz de daha güzel tabloyla daha farklı şeyler konuşuruz. Geçmişi konuşuruz. Nerelerde hata yaptık, nerelerde doğru yaptık bunu konuşuruz. Ama o günler yakın, sadece sabretmemiz gerekiyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı verdiğiniz için.
İyi yayınlar.
Evet sevgili seyirciler, şimdi e, virüsle mücadele